Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar bu defa tunus işi yapıyorum. Modelimizden çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Yapımında bebe yünü kullandım. Buna uygun olarak da 3,5 numaralı tunus tığı kullandım. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz modelimizin yapımına. Yine minik bir anlatım yapıp sonrasında büyük parçamı hazırlıyorum. Çift sayı olarak ilmek topluyoruz. Her bir örneğimiz 2 ilmek üzerine birer tane de kenar ilmeklerimiz olacak. 13, bir tane daha topluyorum. 14 ilmekle şöyle modelimi anlatıyorum. İlmeklerimizi geriye alıyoruz. İkinci sırada hemen modelin yapımına başlıyorum. Şimdi bu sırada örneğimizi yapıyoruz. Tığımdaki kenar ilmeğim. Birinci değil ikinci boşluktan batıyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Geriye dönüp birinci boşluğa batıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Bir ilmek atlayıp 1, 2, 3. boşluğa batıyorum ve yine bir ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği birinci boşluktan çıkardığım ilmeğin içinden çıkarıp bir tane zincir çekiyorum. Tekrar sıradaki boşluktan batıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Geriye dönüp sıradaki boşluğa batıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Bir ilmek atlayıp yanındaki boşluğa batıp ilmeğimi çıkarıyorum. İçinden geçirip bir tane zincir çekiyorum.
Sıra sonuna kadar bu şekilde. Bakın hemen sıradaki boşluktan batıyorum. Geriye dönüp bir ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek atlayıp aradaki boşluktan bir ilmek çıkarıyorum ve içinden geçirip bir tane zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sıradaki boşluktan batıyorum. Geriye dönüp bir ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek atlayıp yanındaki boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. İçinden geçirip bir tane zincir çekiyorum. En son yine kenar ilmeğimin yanından batarak içinden geçiriyorum. Bir zincir çekip kenar ilmeğimi tek olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi ilmekleri geriye topluyoruz. En son ilmeğe kadar topladık. Şimdi yine bakın birinci değil ikinci boşluktan batıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Geriye dönüp bir ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek atlayıp 1 2 3. boşluk oluyor. Oradan batıp bir ilmek çıkarıyorum. Bunun içinden kaydırıp bir zincir çekiyorum. Tekrar sıradaki boşluktan batıyorum. Geriye dönüp batıyorum ve bir ilmek atlayıp batıyorum. İlmeğimi çıkarıp kaydırıyorum. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Aynı işlemi yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Örneğimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Her sırası birbirinin aynı. Herhangi bir kayma da yok, yamulma da yok. Başlangıcı ve bitişi modelin aynı. En son yine örneği yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Pardon, kenar ilmeğime batıyorum. Ve bu şekilde yine ilmeklerimizi geriye alıyoruz.
Yine arkadaşlar hemen aynı işlemi yaparak yeni bir örneğe başlıyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi kamera arkasında nasıl durduğunu görmeniz adına büyük bir parça hazırlıyorum. Geliyorum. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yelek için çok çok güzel bir örnek oldu. Hem düzgünlük açısından. Arka yüzü bu şekilde. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.